Merhaba, Sentiment Algo Podcast'e hoş geldiniz. Bugün beş Haziran Perşembe. Borsa İstanbul'da alıcı ilgisinin güçlendiği ve yükseliş eğiliminin sürdüğü bir günü geride bıraktık. Sentiment göstergesinin iki kırk ve üç doksan altı gibi kritik direnç seviyelerini aşması piyasa adına olumlu bir sinyal üretirken, önümüzdeki süreçte beş yirmi seviyesi güçlü bir direnç bölgesi olarak öne çıkıyor. Bu seviyenin aşılması hem endeks hem de yatırımcı psikolojisi açısından belirgin bir rahatlama sağlayabilir. Gün içerisinde sanayi, savunma ve perakende sektörleri ön planda yer aldı. Ancak alımların yalnızca bu alanlarla sınırlı kalmayıp genel olarak tüm sektörlere yayıldığı gözlemlendi. Bayram tatili öncesinde yatırımcı iştahındaki artış, piyasadaki risk iştahının yeniden toparlandığını gösteriyor. Bugün tatil nedeniyle seans yarım gün olacak. Bu nedenle kritik kararların ve yön arayışının bayram sonrası daha netleşmesi bekleniyor. Göstergeler de olumlu tabloyu destekliyor. Günlük momentumun mavi bölgeye geçişi, alıcıların güç kazandığını teyit ederken, saatlik grafiklerde de yukarı yönlü kapanışlar dikkat çekiyor. Kısa vadede yükselişin sürmesi açısından bu görünüm önemli bir destek sunmaya devam ediyor.